لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Değerli köylüler ve değerli misafirler, herkes hoş geldi, sefalar getirdi. Ayağınıza sağlık. Bizim bu iftar programımız her sene geleneksel olarak her sene vardır. Bu sene de sizler bu programa katıldığınız için teşekkür ederiz. Katılımcı değerli yakın köylülerimiz, federasyon başkanlarımız, dernek başkanlarımız var misafir. Bunlara herkes hoş geldin diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar bu yer müsait olmadığından kapsamlı bir yer, bir program yapamıyoruz. Ancak böyle bizi tanıyanlar, bilenler bizim misafirimiz oldular. Bizim kusurumuz varsa affola diyorum. Herkese afiyet olsun diyorum.
Yakaboyu köylülerimiz, dernek başkanımız, yönetimi ve STK temsilcileri, Sayın Yakaboylular, hepiniz hoş geldiniz. Davetinizden dolayı bizi de onurlandırdınız efendim.
Onun için Sayın Başkan Necmi Bey'e ve yönetimine teşekkür ediyoruz. Ramazan'ın güzel temennilerini İbrahim Başkan da kısaca değindi ama sade 2-3 yıl pandemiden dolayı bir araya gelemedik. Allah'a şükürler olsun ki bugün bu haldeyiz. İnşallah bir daha öyle geri hasta olunan, geriye dönük evlerimize sığınmış, kapatılmış bir hale bir daha gelmeyiz. Allah'ım o günleri bir daha göstermesin diyorum. O günleri göstermemesi için de bizim adım atmamız gerekiyor. Atacağımız adımlardan en güzeli, oturduğumuz masalarda etler, yağlar, ballar olabilir. Belki bir bardak su da olabilir. Mesele güzel yemek değil. Mesele gönül sofralarını birbirimize açıp güzel niyetli olmak, birbirimize olan düşüncelerimiz, zanlarımızın güzel olması. Eğer biz böyle düşünürsek, biz böyle hareket edersek, inanın ki Allahu Teala da bizim üstümüzden musibetleri, kötülükleri kaldıracaktır. Ama bak ne güzel Ramazan, rahmet, mağfiret ve bağışlanma ortalarındayız. Biz eğer bunları hak edeceksek, tuttuğumuz oruçlar Allah'a olan borcumuzdur. Ama ve lakin iyi niyetimiz, iyi düşüncemiz Allah'tan gelecek belaları affediş için bir yoldur. En güzel temennilerle önümüzde Kadir Gecesi ve Ramazan Bayramı. Şimdiden Ramazan Bayramınızı kutluyor. Kadir Geceniz mübarek olsun diyorum. Birliğiniz, beraberliğimiz daim olsun. Bu birlik, beraberlik sadece burada değil. Ülkemiz içinde, Müslüman alemi, ümmeti Muhammed içinde, birlik, beraberlik içinde, kardeşçe huzur ortamı içinde Allah yaşamayı nasip etsin. Allah yemeğinizi, iftarınızı kabul etsin. Hayırlı akşamlar. Teşekkürler ediyorum efendim. Sağ olun başkanım.
Sevgili izleyicilerimiz, Hafik Yakaboyu Derneğimizin iftar programındaydık. Yine bizleri yalnız bırakmayan çok değerli dostlarımız var. Bunlardan yine Bağcılar Belediye Başkan Yardımcısı ve şu an Belediye Başkan Danışmanı Sayın Kenan Gültürk'le birlikteyiz. Öncelikle kendisine hoş geldiniz diyoruz. Kendisinin de bu güzel sosyal toplum içerisinde olduğu, zamanında da kendisinin daha çok ağırlıklı bu derneklerde olduğunu biliyoruz ve çalışmalarından dolayı başarılar diliyoruz. Evet, hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
İstanbul'dan güzel Sivas'ımızın güzel ilçesi, Hafik'imizin güzel köyü, Yakaboyu köyümüzün iftar sofrasında komşularımızla beraber, hemşerilerimizle beraber, dostlarımızla beraber birlikte olduk. Birlikte aynı sofrayı paylaştık. Yaklaşık 2 yıldan beri malumunuz pandemiden dolayı bir araya gelememiştik. Özlemiş olduğumuz havayı bir daha teneffüs ettik. Hem toplumsal bütünleşmemiz açısından hem de dayanışmamız açısından bu türlü organizasyonlar, bu türlü programlar bize artı puan kazandırıyor. Dolayısıyla Ramazan'ın kendi bir bereketi zaten var. Ramazan'ın kendisi bereket ama Ramazan'ın bereketini dayanışmayla beraber bir araya getirdiğimiz zaman orada müthiş bir toplumsal bütünleşme meydana geliyor. Bugün Yakaboyu Derneğimiz de buna vesile oldu. Burada federasyon başkanlarımız, dernek Hafik'imizin çeşitli köylerinin dernek başkanlarıyla beraber, dostlarımızla beraber çok güzel bir programda beraber bir araya geldik. Çok güzel bir katılım oldu. Katılımın yoğunluğuna da baktığımız zaman hem alt salonun hem üst salonun dolmuş olması insanlarımızın, hemşerilerimizin ne kadar birbirlerini özlediğine çok güzel bir alamet olarak ortaya çıkıyor. Ümit ediyoruz ki inşallah bir daha bu türlü sıkıntılarla karşılaşmayız. Aynen önceki yıllarda olduğu gibi sofralarımızın insanlarımızla, kardeşlerimizle, dostlarımızla hep beraberce dolu olması, sevdiklerimizle beraber iyi anılarımızı paylaştığımız zaman daha çok bereketliğine inanan bir medeniyetin çocuklarıyız biz. Bugün Yakaboyu Derneğimiz buna vesile oldu. Bir vesileyle dernek başkanımıza, onun yönetimine ve onun şahsında tüm köylülerimizin hepsine şahsım adına, belediyemiz adına ve bütün hemşehrilerimiz adına teşekkür ediyorum.
Biz öncelikle iftarı düzenleyen, veren ve bugüne getiren çok değerli başkanımız Necmi Doğan Bey'e ve yönetimine teşekkür ediyoruz. Yine HAFED Dernekler Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Şahin'le birlikteyiz. Öncelikle kendisine hoş geldiniz diyoruz ve takibinde de bu güzel geceden dolayı düşüncelerini almış olalım.
Evet, öncelikle size teşekkür ediyorum. Biraz önce bahsettiğim gibi siz olmasanız bizim sesimizi duyan kimse yoktur. Hem televizyonunuza hem televizyonunuzun sahibine hem tüm çalışanlarına canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Mübarek Ramazan'da da bugün 15. gün olmasına münasebetiyle 15 gündür herhalde sizinle daha fazla iftar yaptık. Yani başkalarıyla iftar yapma fırsatımız olmadı. Bu güzel ortamları bize hazırlayan dernek başkanlarımıza canı gönülden teşekkür ediyoruz. Geçtiğimiz yıllarda pandemi vardı, bir araya gelemiyorduk. Onun yokluğunu, onun ezikliğini hissediyorduk ama bu sene Allah'a şükürler olsun dolu dolu bir Ramazan geçiriyoruz. Bu Ramazan'da rahmet ayı, mağfiret ayı, yardımlaşma ayı, Kur'an ayı diyoruz. Onun için birbirimize ne kadar yardımcı olursak, birbirimize ne kadar güzel sözler söylersek, birbirimizin eksiklerini kapatırsak Allah da bizim eksiklerimizi, yanlışlarımızı kapatır. İyi bir kul olma özelliğini bu mübarek Ramazan hürmetine yaşarız ve alırız diye düşünüyorum.
Bugün de Yakaboyu Köyü Derneğimizin düzenlemiş olduğu iftarına Hafik Dernekler Federasyonu ve Yönetim Kurulu arkadaşlarımızla birlikte katıldık. Gayet güzel bir ortamdı. Başta Necmi Başkanımız ve tüm yönetim kurulu üyelerine canı gönülden teşekkür ediyorum. Sizin de bizim sesimizi hasret çeken annemize, babamıza, memleketimizdeki tüm bizi sevenlere ulaştırdığınız için size de canı gönülden teşekkür ediyorum. Kadir Gecenizi şimdiden tebrik ediyorum. Mutlaka birkaç daha görüşürüz ama mübarek Ramazan'a sağ, salim, temiz, düzgün, güzel bir şekilde çıkmak Allah hepimize nasip etsin diyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Ağzına sağlık. Evet sevgili izleyicilerimiz, Yakaboyu Derneğimizin iftar programındayız. Yine bizler yalnız bırakmayan <laughs> Hafik Merkez Dernek Başkanımız Sayın Serdar Özbek. Hoş geldiniz Serdar Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Öncelikle aramızdasınız. Bizi Sivas geneline ulaştıracaksınız. Oradaki hemşerilerimize buluşturacaksınız. Evet, başı evveli ahiret, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayımızı geçiriyoruz. Şu anda ortalarındayız. Daha sonra inşallah kurtulacağız, bayrama erişeceğiz. Dernek başkanlarımız var. Onlar güzelce hepimizi iftarlara davet ediyorlar. Rabbim hayırseverlerinden razı olsun. Başkanlarımızdan bu kadar yoğunluk yapıp insanları bir araya toplayıp bizleri bir araya getirip bizleri buluşturduğu için başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Biz Peygamber Efendimizin yolundan geliyoruz. Onun sünnetlerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Tabi davete icap etmek sünnettir. Biz de bir sünneti yerine getirdik elhamdülillah. Orucumuzu açtık. Dostlarla bir araya geldik. Mutlu oluyoruz. Her zaman mutluyuz. Her zaman güler yüzle, mutlulukla insanların arasında olmaya çalışıyoruz. Çok şükür. Bizleri de aralarında görmek istedikleri için teşekkür ederiz. İnşallah Rabbim şu Covid denilen hastalığı da ortadan kaldırır, tamamen ortadan kaldırır. İnsanlar birbirleriyle uzaklaşır. İnsanlar bir araya geliyor ama hala tedirgin. Tedirgin olarak bir araya geliyor. İnşallah güzel günler, güzel yarınlar bizim olacak. Rabbim devletimize, milletimize zeval vermesin, güç kuvvet versin. Payidar olsun yani, başka bir şey demiyorum.
Çok teşekkür ederim. Sevgili izleyicilerimiz, tabii Yakaboyu Derneği'ndeyiz ve Yakaboyu Derneği'nde çok değerli dostlarımız bizlerle birlikte, yine Oymadere Dernek Başkanımız Rafet Bey ile birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz. Güzel bir programdı tahmin ediyorum. Siz de güzel gördünüz herhalde.
<clears throat> Kesinlikle maşallah katılım çok güzel. Necmi Doğan Başkanımız zahmet etmiş. Bizi başkanlar hep bir araya getirmemize gelmesine vesile oldu. Köylüsünü davet etti. Çok güzel bir organize. Ramazan'da bütün organizelere katılıyoruz. İnsanlar artık birbirini özlemiş. Onu görüyorum ben. İftarı bahane diyorlar. Sadece birbirlerini görmek için geliyorlar, emin olun. Biz de elimizden geldiğince bütün topluluklara gitmeye çalışıyoruz. İftarlara katılmaya çalışıyoruz. Hakikaten işte siz de gördünüz, yer yoktu. Artık yerler almıyor. Maşallah insanlar birbirini özlemiş. Tabii bundan da biz mutluluk duyuyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Başkan çalışma Berat İşbilir kardeşimizin güzel bir mesajı var. Kime derseniz öncelikle başkana hizmetinden dolayı, takibinde de Sivasspor'un markası olan Sivasspor'a ve Rıza Hoca'ya. Evet Berat.
Öncelikle Rıza Hoca'ya Hatay Spor'dan o iyi, iyi oynadılar. Çok pozisyon kaçırdılar. Ama başarılarını diyoruz. Bir puan bizim olmuştu. Ama o maçı alsaydık daha iyi olurdu. Buradan Rıza Hoca'ya Musa Konate'yi oyuna sokmasını ve Mecnun Başkan'a da sevgilerimi diletirim.
Biz Hafik Yakaboyu Derneği'nin iftar programındayız. Öncelikle Başkan Necmi Doğan ve yönetimine teşekkür ediyoruz. Güzel bir ikramdı aslında. Çok güzel bir katılım vardı. Ve bu katılımı da düzenleyen çok değerli başkan ve takibindeki katılım köylülerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Azim mübarek günde güzel bir şekilde insanları kendi bir çatı altında toplamış oldu ve bu güzel hizmette vermiş oldu. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Kendisinin de bu güzel hizmetinden dolayı duygu ve düşüncelerini alalım. Tahmin ediyorum söyleyeceği çok güzel şeyler vardır.
Evet. Osman Bey, öncelikle ben size teşekkür ediyorum. Çünkü her programda Osman Bey bizim programımız var dediğinde hiçbir mazeret sunmadan geliyorsunuz. Önce size teşekkür ediyoruz. Sonra köylülerimize teşekkür ediyoruz. Köylüler, ben 4 yıl oldu başkan olalı. Bütün programlarda hiç bizi beni yalnız bırakmadılar. Umduklarımızın daha fazlasını yaptılar. Bizim diğer köy federasyon başkanlarımız, köy dernek başkanlarımız bu yemekte bizi yalnız bırakmadılar. Onların ayağına sağlık. Adem Başkan, İbrahim Başkan, Rafet Başkan Oymelere, özellikle Ömer abi yine Eze Dernek Başkanı, Başekin Köyü Dernek Başkanı, yani sayamadığım onlarca köylerin başkanları vardı. Kalabalık bir katılım vardı. Her sene bunu düzenli olarak bu iftar programlarını yapıyoruz. Siz de biliyorsunuz. Pandemi dolayısıyla 2 sene yapmadık. Pikniği de yapmadık. Bu sene yine kısmet olursa piknik yapacağız 27 Haziran'da. Bayrampaşa tesislerinde yerimizi tuttuk. Programlara devam ediyoruz. İnşallah siz de orada olacaksınız. Her zaman dediğimiz gibi bizim asıl sıkıntımız birlik beraberliği toparlayıp bu yerden daha büyük yere geçip, yani bayan erkek katılımlarıyla bayram programı veya Ramazan iftar programlarını aileli şekilde yapmayı düşünüyoruz. Yerimiz müsait olmadığından dolayı sadece erkeklere program yapıyoruz. Onlara da yapacak bir şey yok. Şimdilik idare ediyoruz. Bundan dolayı herkese ayağına sağlık diyorum herkesin.
Söyleyecek çok şeyler var. Kısa öz benim niyetimi, benim çalışmalarımı yakinen köylerimiz veya çevre köyler veya sizler biliyorsunuz. Niyet halisane olunca Allah yardım ediyor. Yani her konuda kendi kendimi başarılı zannediyorum. İnşallah bunun devamını getirir sizlerin duasıyla.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz seni başarılı görüyoruz başkan. Sağ ol. Teşekkür ediyorum.